Biz de Nurhayat teyzeye bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Başta muhterem Fethullah Gülen Hocafendi olmak üzere hem ona hem de ailesine başsağlığı diliyoruz sevgili seyirciler. Ama bu başsağlığını dileyecek olan isimlerden biri de çok kıymetli Necdet İçel hocamız. Hemen onu da yayına almak istiyorum. Necdet hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük, teşekkür ederim. Ahmet Hocam'ın şehadeti bizim için de hüsnü şehadettir. Ahmet Hocam, Ahmet Kurucan Hocam bizim için sika bir insandır. Biz tabi ablası olduğu için yakinen onun zatını tanıyamıyoruz. Ancak Ahmet Hocam o aileden bir fert olduğundan dolayı ailenin fertlerini nasıl tanıyorsa Nurhayat teyze için Allah rahmet etsin.
Amin.
Onu yakinen tanıdığı için daha farklı boyutlarıyla kim bilir daha hakkında neler yazacak kendisinden bekliyoruz. Ben bu yazıyı tabii okumuştum, çok heyecanlanmıştım. Okurken de daima hocamı tahayyül, tasavvur ettim. Ama sizlerin okuması daha farklı oldu. Hislerim coştu ve kendimi tutamaz hale geldim. Hocama sabrı cemil niyaz ederim. Bu haberi almadan önceki o tabelada veya yazıda gördüğü fesabrun cemil bizim için de aynen öyle diyebileceğimiz bir ayet olsun. Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın hüznü gibi bir hüzün var ki o da fesabrun cemil vallahul müsteanu ala ma tasifun ayeti içerisinde. Evet, bizim de diyeceğimiz sadece budur. Hocama sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum.
Amin.
Metanet diliyorum. Ve hayırlı, bereketli uzun ömürler diliyorum. Sadece kardeşlerinin vefatı değil, tabii ki annesini de, babasını da kaybetti, nice dostlarını kaybetti ve başında yüzlerce, binlerce, bin bir türlü bela ve musibetler var. Normal bir insan bunları kaldıramaz, tahammül edemez. Ama hocam ısmarlama bir insan bana göre, yani çapı çok büyük olduğu için Cenab-ı Hak da teklifi mâ lâ yutak yapmıyor tabii. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha esastır. Cenab-ı Hak insanlara kaldırabileceği ölçülerde teklifte bulunur veya musibet ve bela gönderir. Hocamın çapı bunları kaldırmaya elbette müsaittir. Ve kendisine tekrar hayırlı, bereketli uzun ömürler diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum.
Nurhayat Seven soy ismiyle müsemma olsun inşallah. Hem Allah onu sevsin, o zaten Allah'ı seviyor. Efendimiz Aleyhisselam onu sevsin, o da zaten Efendimiz Aleyhisselam'ı seviyordur. Kişi sevdikleriyle beraber o mualla makama yükselsin ve cennetten öte Cenab-ı Hakk'ın selamıyla, selamından öte cemali ba kemaliyle Cenab-ı Hak Nurhayat ablamızı müşerref eylesin.
Amin.
Tekrar hocama sabırlar diliyorum. Arzu ederdim ki onun çilelerinin bir kısmını sırtlama imkanı bulabilseydim. Böylece yükü hafif olsa başka, daha başka, daha başka ağır işlem altına o girseydi. Ama sebepler bazında bunları yapmaya takatımız, gücümüz yetmiyor. Fakir de kendisini hocamdan bir parça olarak görüyorum. Onunla öyle bütünleştim, öyle bütünleştim, öyle bütünleştim ki öyle zannediyorum. Yani hadis-i şerifin ifadesinde müminler birbirlerinin vücudunda kurşunlarla perçinleşmiş bir uzuv gibidir. Hadis-i şerifine dayanarak da uzuvda mesela bir tırnak sancısa bütün vücut ağrır. Bir diş sızlaması olsa bütün vücut ıstırapla inler. Ben de kendimi hocamdan bir parça, o uzuvdan, o vücuttan bir uzuv parçası olarak gördüğümden aynı ıstırapları duyabiliyor muyum? Cenab-ı Hak'tan duyabilmemi dilerim. Ve Allah rahmet etsin. Bizim sebepler bazında yapacak bir şeyimiz yok.
Amin.
Dua ediyoruz. Dua etmeye devam edeceğiz. Tekrar hocam mutlaka bu taziyelerden haber olacaktır. Kendisine sevgi, saygı, hürmetlerimle beraber ellerinden öperek e, taziyetlerimi sunduğumu ifade etmek isterim.
Evet.